Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bu videoda Hotbit borsasına nasıl üye olabileceğinizi anlatmaya çalışacağım. Videomun altına linki bırakıyorum. Hotbit borsasına üyelik linki olarak en altta. Direkt tıklayın. Sizi direkt kayıt sayfasına ulaştıracak. Mail kısmına ne yazalım? Size göstermek için ben de yan hesabımla üye olacağım. Direkt sende tıklayın. Mail adresinize bir kod gidecek. Öncelikle bu kodu gireceksiniz. Geldi. Sonra şifrenizi girin. Şifrenizi tekrar girin. Referans kodu en alttaki kod, benim linkime tıkladığınız için benim referans kodum gelecek otomatik. Sonra register'e tıklayın. 3, 2, 1 diye sayarak kayıt başarılı oldu. Şifrenizi girip direkt giriş yapabilirsiniz. Buradan ziyade Google Play'den indirin Hotbit uygulamasını. Direkt uygulamadan giriş yapın. Daha kolay kullanmış olursunuz böylelikle. Hotbit borsasına kimlik onayına falan gerek yok. Para yatırmak için, çekmek için. Kullanımı da çok kolay. Gene de takıldığınız yer olursa lütfen yorumlarda yazın. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar.